Bismillah diyelim, diyelim. İman arttıkça neler olur? İnsan esaretten kurtulduğu zaman, devamı durağına geldiği zaman alan olduğu için o insanın değişimi e, ne yansıyan bazı e, yaşantısında, zihninde değişimler olur. Örneğin maliyani işleri azalır. Müzik dinliyorsa ondan uzak durmaya başlar. Ee, ne bileyim böyle yani maçtı muştu bilmem neydi bunlardan artık ee, şey yapar uzaklaşmaya başlar. Yani değişik şekilde artık Allah'tan uzaklaştıracak. Allah Azze Cellece'nin sevmediği şeylerden hafif hafif uzaklaşma. Direkt uzaklaşma olmaz. Direkt uzaklaşma yaşamaz yani. Bu seyri sürük insan için geçerli. Yani irsat iki türlüdür. Taklidi şuuruyla bir mürşidi kamile bağlanır taklidi şuuruyla. Direkt kendince takvaya bürünür kişim. Yani dinin emirlerini, vaciplerini yerine getirmeye. Yani i̇lmi de o ilimle de meşgul olursa insan o şekilde yani sünnet-i seniyede olacak. Yani şeriatin ahkamını da bilecek, hükmünü de bilecek. O şekilde taklit yapan işaret eden mürşidler var. Ee, direkt dindarlaştırıyorlar yani teheccüd de lazım gerekiyor filan. Bu şekilde örneğin direkt malyani bilmem ne boş işlerden insanı uzaklaştırırlar. Bir grupta yani bizim gibi diyelim şeyler e, taklitten giriyor. Taklit şuuru olmuyor ama sonra Allah Azze Celle Celaluhu uyandırmaya başlıyor. Neyi? Kalbi. Kalbi. Öyle çok sıkı kovalama da gevşeklik oluyor. Ama baş, o kalp baş. uyandırılıyor. Baş, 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 baş. O kalp uyandırılmaya başlıyor. Yani zayıf olduğunun, güçsüz olduğunun, nefisi var olduğunun. E, bu olduğu zaman işte insanın irşadilişi farklı oluyor. Bu sohbette zaten e, bu tarafın, yani bu yakanın insanlığıdır. E, öteki yakanın insanlığı bunlar ters gelir zaten. E, bak öteki yakanın insanı biz zaten şimdi işte anlatıyoruz burada. Bize ters gelmiyor. O da çünkü vardır. Ee, bu taraf tarafta burada insan belli bir yerden sonra esofilikte belli bir yerden sonra zikiri de olacak tabi. Belli yerden sonra e, zihniyetine değişiklikler isen eder Allah. Yani kamile bölündürmüştür. Sonra kamil olmadığını hatırlatır ona. Ya direkt kalbini gönderir. Zayıf olduğunu, kusurlu olduğunu, eksik olduğunu gösterir Cenab-ı Allah Celle Celle. Kişi bu delalete girme vardı. Bu delalete satın almazsa kişi işte oluyor ne? Kendini kınayan. Artık eksik görüyor kendinde. Çok görüyor, şiddetli görüyor. Devamıya geldiği zaman işte iman, nuru kalpte ateşlenmeye başlıyor. Eşafi'de güçleniyor, şey yapıyor. Bizde de örneğin aydınlanma oluyor ya işte. Şimdi aklıma gelmedi. Bu şekilde insan şuurlanmaya başladığı için kendini kınama devamlı kalbinde. Günahkarlık hissiyatı, gaflet hissiyatı devamlı üzerinde. Yani şeytanın övgüsü artık etki vermiyor. Artık insanın zihni değişiyor. O etki artık olmuyor. Çünkü niye? Bunu yaşayan yakinen yaşıyor. Yakinen yaşıyor. İşte o insan örneğin emin olmaz. O insanı şeytan övse dahi bilen kulak asmaz. Çünkü artık değişti, zihniyet değişiyor. İnsanın yani nefs nefsi, nefsi, nefsi değiştikçe zihniyeti değişiyor. İşte o yüzden tasavvufun e, bu yakasında böyledir. Yaşam. E, i̇nsan bilmesi zorunda, ne yaşadığını bilecek. O zaman işte o insan mürşidi kamilin mükemmelin devamlı tasavvufiyetini kovalar. Kovalıyor. Halini ana durumunu devamlı bildirir. Yaşantısındaki durumunu bildirir. E, kalbi içindeki, beziğin içindeki durumunu bildirir. Artık bu mürşede e, sadıklaşmaya başlar. Çünkü mürşedin bir vesile, sebep olduğunun idrakına varmıştır. Ondan önce bunlar piyasada vardır ama şuuru yoktur. Şuuru yoktur alamayan insan olduğu için insan selim ve maride şuur olmadığı için bunları eşitir bilir ama o yakınlık edebi olur yani kalbi böyle. olmaz kalbi olmaz bu anlatılan kalbidir kalbin çalışmasıyla alakalıdır işte o zaman insan yavaş yavaş dindarlaşıyor İslamlaşma budur Allah'ın varlığı e, böyledir Zam, e, yavaş yavaş ne yapıyor? Dindarlaşıyor insan. İnsan o zaman e, anlam taşıyor, yani anlamaya başlıyor. Dünyanın boş olduğunu. O kalbi artık Allah Azze Celle Celaluhu ve yani Nasihat yaratıyor, nasihat. O yüzden insan ilerliyor, insan değişiyor, insan farklılaşıyor. Neyle bu? Hep birlikte ya bütün azasıyla, zihniyle şekli değişiyor, yapısı değişiyor insanı. İşte dindarlaşmak lazım gerekiyor zaten. İlk günde neydi? Takdirde dindarlık var. Bazıları o şekilde devam eder. Takdirde dindarlıklar. Allah Celle Celaluhu mürşidinde ona göre mürşidi vardır. Tahkike uzun yılda geçse tahkike geçirebilir. Ama normal standartlarda bu zamanlarda taklitten giriş yapıp da taht çeki yoluna girme e, farklı oluyor. Devam olduğu zaman e, o insan artık nasihat almaya başlayan kendini de kınıyor ya kusurları da gördükçe kınamaya başlıyor. Kusurunu görüyor kınamaya başlıyor. Nefsinin ne kadar güçlü olduğunu anlamaya başlıyor. Yani anlamalar e, bu şeylerin hepsi ancak irşad e, yolunda Buraya ulaşan için geçerlidir. Bundan öncesi işitir, dinler, eee kopyala yapıştır yapar. Ama bunu bunu yaşayanlar var. İşte o zaman gaflet zaten oluyor. Gafletini görüyor, pişmanlıklar yaşıyor. Ya da bir günaha ettiği zaman kendini görüyor, şaşkına düşüyor. cevamlı artık kalp çalışmaya başlasın, yardım aldığı için insanın artık o yüzden ne oluyor? Zihni değişmiş oluyor aynı insan e, oraya ulaşmadan önce aynı insandı. Kendini kamil zannediyordu. Kendini seçilmiş zannediyordu. E aynı insan bu. Artık o işler bitmiş oluyor. Tabi bunu bir daha söyleyelim. Şimdi dinleyip de bunun tribine girmek de sıkıntılıdır. Bu yaşayanın halidir. Hal, hal, o halidir. O, ona hoştur bu. Şimdi işittim. Aa ben de aynısı oluyor. Ben de artık şey değilim. Demekle olmaz. O da olmaz yani. Bu olmak lazım. Dikkat etmek lazım. Öyle çünkü öyle işitince tamamlanmaya tam demekle olmuyor. Yaşamak lazım. Yaşamak lazım. Şimdi yoldan çok ses çıkıyor.